Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlere KPSS'ye çalışmamız gereken 5 basamaktan bahsedeceğim. Yani çalışırken bu 5 tane basamağı uygulamamız gerekiyor. Ve bu 5 basamağı uyguladığımız takdirde sınavı çok rahat bir şekilde kazanacağımızı düşünüyorum. Genel olarak sınava bu sistemle çalışmanız size çok fazla katkı sağlayacaktır. Hepsinin tek tek ne olduğunu, faydaları nedir, size neler katacak bunlardan detaylıca bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar genel olarak sınava ilk etapta ilk çalışmayla başlıyoruz. Bu birinci basamağımız olacak. İkinci aşama olarak genel tekrar kısmı olacak. Üçüncü aşama branş denemeleri. Dördüncü aşama genel denemeler. Beşinci aşama çıkmış sorular. Şimdi neden bu sırayla ilerleyeceğiz? Bunların her birinin tek tek önemi nedir? Ve diğerleriyle bağlantısı nedir? Bunlardan başlamak istiyorum ve bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk etapta ilk çalışma dediğimiz bir kavram vardır. Yani tüm konulara baştan başlayıp eksiksiz bir şekilde çalışmak. Buradaki en önemli faktör ve nokta ilk defa çalışacağınız için, yani bir şey nasıl başlarsa öyle gider. Konuları eksiksiz bir şekilde oturtmaya dikkat edin. Yani anlamadan geçmeyin. Çünkü ileride bu konu size çok fazla sıkıntı çıkaracak. Örnek veriyorum, işte siz Osmanlı kültür medeniyeti anlamadınız. Israrla işte Osmanlı yükselmeden vesaire devam ediyorsunuz. Ama geriye dönüp baktığınızda Osmanlı kültür medeniyetinin eksiğini fazlasıyla hissedeceksiniz. Ya da işte İslamiyet öncesini halletmeden Anadolu Selçuklu'ya geçtiniz. O yüzden lütfen konuları atlamayın. Hepsini eksiksiz çalışın ve yine diyorum tam anlamıyla oturtun. Çünkü birazdan sayacağım basamaklarda bunlar size inanılmaz katkı sağlayacak. Şimdi bizim ilk çalışmadaki amacımız nedir? Benim genel olarak öğrencilerime yazdığım programda beklediğim performans ilk çalışma sonunda konularda %60, %70'ini anlar hale gelmeleri. Yani gerçekten tabii ki hepsine çalışacaklar ama en azından minimum %60, %70'i tam anlamıyla oturması gerekiyor. Bu bizim için gayet önemli. Çünkü binanın temelini sağlam atacağız ki üstüne çıkacağımız katlarda gayet kolay bir şekilde çıkabilelim ve dayanıklı olsun. Şimdi geldik ikinci aşamaya. Bu genel tekrar aşamasıdır arkadaşlar. Buradaki temel faktör, eğer YouTube'dan ilerliyorsanız ya da dershaneye gidip YouTube'dan destekliyorsanız mutlaka birinci tekrarlarda farklı bir hocayla ilerleyin. Neden bunun öneminden bahsediyorum? Çünkü örnek veriyorum siz işte Ramazan Hoca'dan ilerlediniz diyelim tarihte ilk çalışmada. Şimdi ikinci çalışmada tekrarlarınızı yine Ramazan Hoca'dan yaparsanız yine aynı bilgilere sahip olacaksınız ve onun dediği yerleri yine tekrar etmiş olacaksınız. Ama mesela işte Ramazan Hoca'dan değil de örnek veriyorum Aydın Hoca'dan ya da Selami Hoca'dan diyelim ilerlediniz. Şimdi Ramazan Hoca bir konuya ait farklı bir bilginin üzerinde duracak, oraya önem çekecek, dikkatinizi çekecek. Aydın Hoca da ya da işte Selami Hoca da farklı bir noktaya değinecek. Böylece siz biraz onun dediğinden, biraz onun dediğinden alacaksınız ve o konuya dair çok daha kapsamlı bilgiye sahip olmuş olacaksınız. Bu yüzden ikinci aşamada en önemli noktalardan biri farklı bir hocadan ilerlemek. Çünkü iyice pekiştirmemiz gerekiyor. O konuya dair ne kadar kapsamlı bilgiye sahip olursak aslında bizim için o kadar büyük avantaj demektir. Bunu sağlamanda en etkili yolu farklı bir hocadan dinlemektir, farklı bir bakış açısı kazanmaktır.
Şimdi peki bizim ikinci basamak olan tekrar kısmındaki temel amacımız nedir diye soracak olursanız az önce dedim ki ilk çalışmada %60, %70'ini oturtmamız gerekiyor. Bizim ikinci tekrar aşamasında da o geriye kalan %30, %40'lık kısmı halledip artık konuların tamamına hakim olmamız gerekiyor. Çünkü siz aynı dersteki tüm konuları, örnek veriyorum işte coğrafyadan başlayalım. Türkiye'nin coğrafi konumunu, iklimi, yer şekillerini, bitki, hayvancılık, tarım hepsini bir daha başa alıyorsunuz, bir daha çalışıyorsunuz. Bu yüzden iki kez çalıştığınız için emin olun o konular tüm dersler için hepsi sizde fazlasıyla oturmuş olacak, kafanıza yerleşmiş olacak. O yüzden ikinci tekrarlarda da, yani ikinci basamak olan tekrar kısmında da bizim asıl amacımız eksik kalan konuların tamamını gidermek. Ve şuna özellikle vurgulamak istiyorum. Şunu vurgulamak istiyorum. Şimdi bazen öğrencilerim yazıyorum programı, net sayıları çok çok yüksek. Yani 120 soruda işte 114 doğru, 6 yanlış vesaire yapıyor. Başarı oranı çok çok yüksek ya da işte 80 soruda 75 doğru 5 yanlış yapıyor. Ama zamana çok takılıyor. Hocam diyor siz yazdığınız net sayılarım gayet güzel de zaman beni tedirgin ediyor. Bakın arkadaşlar, ilk iki basamakta bizim temel prensibimiz net sayımızı artırmak olmalı. Çünkü siz girdiniz 120 soruyu 40 dakikada çözdünüz. 80 tane yanlışınız var. Bu mu daha faydalıdır? Yoksa 120 sorunun hepsini çözemediniz ama 100 tanesini çözdünüz, 95 tane net bıraktınız. Bu mu daha faydalıdır? Tabii ki de ikinci dediğim daha da faydalıdır. Bu yüzden sizin yapmanız gereken esas nokta ilk iki çalışmada net sayınızı maksimum seviyeye çıkarmak, yapabildiğinizin en iyisini yapmak ve konuları tam anlamıyla öğrenmek. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam tamam netleri artırdık, sıkıntı yok da nasıl hızlanacağız? İşte orada devreye üçüncü basamağımız giriyor arkadaşlar. Üçüncü basamak branş denemeleri. Branş denemelerinin size en büyük katkısı hız anlamında çok fazla ivme sağlayacaktır. Çok fazla hızlanmanızı sağlayacaktır. Nasıl yani? Örnek veriyorum, işte ben program yazıyorum. Diyorum ki işte çarşamba günü 5 tane tarih branş denemesi çözülecek. Şimdi öğrenci sürekli 27 soru, 27 soru, 27 soru, 27 soru, 27 soru 5 kez peş peşe çözüyor. Her denemede ister istemez hızlanacak. Çünkü soru sayısı aynı, soru dağılımı aynı, soruların sırası aynı. Yani örnek veriyorum ilk başta genellikle İslamiyet öncesi, sonra işte İslam devletleri falan diye. Ve bir süre sonra istemese de hızlanacak. Çünkü artık o formata tam anlamıyla adapte olmuş. Yani o formata aşina olmuş. Buna bağlı olarak da çok rahat bir şekilde hızını artıracak. O yüzden lütfen ilk iki etapta telaşlanmayın. Branş denemesine geçtiğinizde zaten hızlandığınızı fark edeceksiniz. Branş denemelerinde kaynak önerileri ve branş denemenin bize katkıları nedir? Onlarla alakalı videoları da yükledim. Sağ üstten bulabilirsiniz arkadaşlar. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi branş denemesinin en büyük katkısı bize hız kazandıracak dedik. Ve bir diğer katkısı da arkadaşlar. Şimdi örnek veriyorum, sizin hedefiniz işte 95 üstü almaktır, 90 üstü almaktır. Kendinize bir plan yapmışsınızdır. Ya tarihten ben 27'de 25 yapmam gerekiyor gibisinden. Ama her branş denemesinde işte 27'de 23'te takılıyorsunuz. Yani 22-23 bandında gidip geliyorsunuz. O zaman doğal olarak diyeceksiniz ki ya benim sıkıntım nerede?
İşte orada ben öğrencilerimle çok detaylı bir şekilde soru analizi yapıyorum. Nasıl yani? Siz de bunu kendiniz de yapabilirsiniz eğer koçluk hizmeti almıyorsanız. Orada bakacaksınız. Eğer ki 5 tane branş denemesinin hepsinde sürekli aynı konudan yanlış yapmışsanız demek ki problem vardır. Ne demek istiyorum? Siz 5 tane deneme çözmüşsünüz. Eğer ki birinci denemede işte Osmanlı Kültür Medeniyeti, ikincide İslam Devletleri, üçüncüde Çağdaş Türk Dünya Tarihi. Böyle farklı yerlerden yanlış yapmışsanız sorun yok demektir. Ama 5 deneme çözmüşsünüz, 5'inde de ya da 4'ünde de ısrarla işte Osmanlı duraklamadan yanlış yapıyorsunuz. Demek ki sizin bir tane netinizi otomatikman duraklama götürüyor. Hal böyle olunca bir yandan branş denemelerine devam etmeniz gerekiyor. Bir yandan da o eksiğini tespit ettiğiniz konuyu mutlaka gidermeniz gerekiyor. O eksiklerinizi bir an önce toparlamanız gerekiyor. İşte branş denemesinin bize en çok iki katkısı: bir, inanılmaz derecede hız kazandırır. İki de yine diyorum, üstüne basa basa diyorum, yanlış yaptığınız yerleri tespit etmenizi sağlar ve böylece siz nerede eksiksiniz, nerede sağlamsınız, nerede tamsınız bunları görerek biraz daha üstüne koyma imkanına sahip olursunuz. Sonra arkadaşlar dördüncü basamağa geçtim. Dördüncü basamak arkadaşlar genel deneme aşaması. Genel deneme aşamasının bize en büyük katkısı nedir diye soracak olursanız kişiye olabildiğince soru çeşitliliği katmaktır. Bakın örnek veriyorum. Şimdi tabii ki alana, eğitime giren arkadaşlarım farklı ama onlar için de yine benzer şey söz konusu. Genel denemeleri bu arada yani tüm konuların son 2 ay kala bitmesi gerekiyor. Onunla alakalı video da var. Planlama nasıl yapılması gerekiyor onu da izlemenizi tavsiye ederim. Yine yükleyeceğim, sağ üstte bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki siz konularınızı bitirdiniz. Bir ay boyunca paso deneme çözeceksiniz. Buna karar verdiniz. Ortalama şu an 4-5 saatte başladıysanız işte sınava yakın bir zamanda artık gerçekten sağlam çalışan bir öğrenci 8 saati rahat rahat bulmuş olacaktır. Şimdi 120 soru soruluyor arkadaşlar. Ve ortalama her soruyu bir dakikada yaptığınızı varsayarsak 120 dakika yapar. Yani sizin bir deneme 2 saatinizi alıyor. 8 saat verimli çalıştığınızı varsayarsak bir günde 4 tane deneme çözebilirsiniz demek. Ve 4 tane denemenin soru sayısı 480 yapıyor. Şimdi kabataslak 500'e yuvarlasak, çünkü basit bir matematik hesabı yapacağım. 30 günde yani günlük 500 denemeden 30 günde 15.000 tane soru yapar arkadaşlar. Ve bu gerçekten çok mükemmel bir rakam, muazzam bir rakam. Şimdi genel denemelerin en büyük amacı bir, soru çeşitliliği görmek, iki de çok fazla soru çözmek. Ama genel denemeler arkadaşlar soru çeşitliliği görmeniz açısından çok fazla farklı yayınlardan zaten soru çözeceksiniz. İşte PEGEM'den de çözeceksiniz, Yargı'dan da, 7 İklim'den de, Benim Hocam'dan da, Data'dan da, Hoca Web'den de bir sürü yayından çözeceğiniz için çok fazla soru çeşidine sahip olacaksınız. Ama bunun bir handikapı da şu olacak, net bir şekilde seviyenizi göremeyeceksiniz. Neden? Çünkü basit bir yayın çözeceksiniz, 90 üstü alacaksınız belki. Zor bir yayın çözeceksiniz, İşte 79-80 alacaksınız. Sizin kendi net bir şekilde seviyenizi göremediğiniz için neyi referans alacağınızı doğal olarak kestiremeyeceksiniz. Hal böyle olunca bu belki sizde biraz kaygı oluşturacak. Biraz kaygılanacaksınız. Acaba yeterli miyim, değil miyim, puan alabilir miyim, alamaz mıyım diye. İşte bu tarz durumda hiç kaygılanmanıza gerek yok. Çünkü 5. aşamaya geçiyorum arkadaşlar. Bu da çıkmış sorular evresidir.
Arkadaşlar ne olursa olsun mutlaka ama mutlaka çıkmış soruları çözün. Onunla alakalı video da yine kanalımda var, izleyebilirsiniz. Detaylıca bahsettim ama burada bahsedeceğim nokta şu. Arkadaşlar şimdi 2014'te de örnek veriyorum sınavı ÖSYM hazırladı. 2009'da da, 2011'de de, 2016'da da yani her sene sınavı ÖSYM denilen bir kurum hazırlıyor. Ve ÖSYM'nin 2016'dakilere çok kolay sorup işte 2018'dekilere çok zor sorma gibi bir lüksiyeti yok. Bu adaletsizlik olur. Bir sene Türkçe kolaydır, matematik zordur. Ama diğer sene işte vatandaşlık kolaydır, coğrafya zordur. Ama genel olarak genel tabloya, çerçeveye baktığınızda soruların zorluk seviyesi hep birbirine yakındır. O yüzden siz minimum son 10 yılın çıkmış sorularını çözmeniz gerekiyor. Neden bunu yapmanızı istiyorum? Siz örnek veriyorum 90'lık bir öğrencisiniz. 2016'yı çözdünüz. Emin olun 87-88 aldınız diyelim. 2015'i çözdüğünüzde işte ya 75 ya da 98 alma gibi arada uçurum olmayacak. İşte 86-87 aldıysanız ondan da 85, 84, 83, 88, 89 yani 1-2 puan aşağı yukarısını alacaksınız. Ve siz her denemede benzer puanları alınca kendi sınırlarınızı bilmiş olacaksınız. Diyebileceksiniz ki tamam demek ki ben 87 ile 92 bandında sürekli gidip gelebiliyorum. Benim bu çözdüğüm ÖSYM'nin çıkmış soruları. ÖSYM'nin sorularına bunu yapabiliyorsam demek ki bir daha yani şu an gireceğim sınav da ÖSYM sınavı. Demek ki ben bunda da benzer puan alabilirim diye yorumlarda bulunabileceksiniz. Bunun nasıl bir katkısı olacak? Özgüveniniz çok fazla artacak. Ya da eğer sıkıntılı bir süreçteyseniz eksiklerinizi tespit etmiş olacaksınız. Ve ya rehavete kapılmayacaksınız. Yani belki denemeler çok çok yüksek alıyordunuz ama ÖSYM'de artık ayaklarınızı yere tam sağlam basacak. Ya da gerçekten denemelerde çok düşük alıyordunuz ama çıkmış sorulara daha mantıksal yaklaştığınız için daha yüksek alıyorsunuzdur. Özgüveniniz yerine gelecektir. Ve kaygılarınız azalacak. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı kaç alacağınızı tahmin edebildiğiniz için bu sizi inanılmaz derece rahatlatacak. Arkadaşlar bu 5 aşamada çalıştığınız takdirde sınavı kazanamamak için hiçbir sebebiniz yok. Şunu detaylı bir şekilde vereyim. Şu an mesela sınava belli bir ay kaldı. Benim şu an bu zaman diliminde de başlayan öğrencilerim var. Yetişme ihtimali zor olanlar vesaire var. Tabii ki onlarla aynı programı işlemiyoruz. Bu olması gereken rutin bir programdır. Şimdi özel noktalardan bahsedeceğim. Eğer ki arkadaşlar diyorsanız ki hocam böyle böyle benim çok fazla vaktim yok. O zaman yapmanız gereken en önemli nokta şudur. İkinci basamak olan tekrarı es geçin. 4 basamağa düşürün ama birinci çalışmayı çok daha sıkı tutun. Yani birinci çalışmada, ilk defa çalışmada bir kez çalışın, çok sağlam çalışın, tekrarlara vakit kalmasın. Yani tekrarlara vakit ayırmak zorunda kalmıyorsunuz. Ve daha da önemlisi sağlam bir şekilde oturttuğunuz için kafanızda rahat etsin. Direkt onu yaptıktan sonra 3. branş denemelerine geçebilirsiniz. Eğer ki vaktiniz kısıtlıysa bunu yapabilirsiniz. Şimdi ikinci bir ihtimale geçiyorum. Bu tabii ki hepimizin istediği, şöyle de mesajlar geliyor. Hocam diyor konularımı çok çok erken bitirdim diyor. İşte sınava şu kadar ay var diyor. Bayağı var. Ne yapmam gerekiyor? Bir daha en başa mı alayım vesaire. Arkadaşlar bu tarz durumlarda Tabii ki 120'de 120'lik seviyede değilsinizdir. İlla ki belki 110'luksunuzdur, belki 100 netliksinizdir. Yanlışlarınızı tespit edin. Eğer konulara çok çok hakimseniz soru çeşitliliği anlamında bolca soru çözün. Yani tarih gibi, coğrafya gibi böyle sözel ağırlıklı dersleri tabii ki tekrar edebilirsiniz. Günlük tekrarlarınızı aksatmayın. Ama çok çok vaktiniz varsa tam anlamıyla şey yapın. Bolca soru çözün. Niye bunu diyorum? Çünkü orada öğrenci şey diyor. Hocam diyor sınava 6 ay var diyor. Ben şimdi genel denemelere başlasam diyor. Ya da çıkmış soruları çözsem diyor. Şimdi emin olun siz de biliyorsunuz. Yani 6 ay boyunca genel denemede çözülmez. Çıkmış soruda bir süre sonra sıkılacak. Sıkılacak, konusunu çalışmış, denemesini çözmüş. Ne yapacak? Biraz boşlayacak, arada boşluk oluşacak. O yüzden boşluk oluşmaması için zamanlamayı çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Ama dediğim gibi bu istisnai durumdur. Yani çok çok önceden başlayan ya da aşırı ekstrem çalışan öğrenciler genelde bu kadar vakit varken bitiriyor. Normal olması gerektiği gibi çalışan arkadaşlarım tam zamanında bitiriyordur. Ama yine diyorum birinci ihtimal daha yüksek olduğu için bir kez daha ondan bahsedeyim. Eğer ki vaktiniz kısıtlıysa ya da işte alana giriyorsanız, eğitim bilimlerine vesaire giriyorsanız, farklı bir formatta daha sınava girecekseniz ikinci aşamayı es geçebilirsiniz. Birinci aşamada çok sağlam oturtup bolca soru çözebilirsiniz. Böylece tüm sıkıntılarınız çözülmüş olur arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Eğer istekleriniz, önerileriniz olursa bunları her daim bana yazabilirsiniz. Aynı zamanda eğitim koçluğu için bana çok fazla mesaj geliyor. Diğer videolarımda da bahsediyorum, burada da bahsedeyim. Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Instagram kullanıcı adımı açıklamalara zaten ekliyorum. Ama burada da söyleyeyim, İnanç, hepsi küçük C ile olacak. 888. Yazdığınız takdirde Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Yine diyorum istekleriniz, önerileriniz olursa ben her daim yanınızdayım. Ve gerçekten o güzel sonuçlarınızı, güzel mesajlarınızı bekliyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.